Oil barrel.
Oh shit, mother.
Heavy chest. Rock, şuna bir bak bakayım alıcı gözle. Bir şeyler olmasın orada böyle bir. Examine ha? Uzak muzak. Bir durumlar.
Oh shit, mother.
Bir lockpick belki. Burak Yaş dördüncü ayına girmiş, hoş gelmiş. Perception failed diyor. Neyi göremedik acaba hayatta? Tuzak var. O zaman ben açayım. Sen çekil. Rock sen kaçıl, o bende. Hit point'imiz yüksek ya. Bende bende. Bende bende. Bende. Hit point'im yüksek, konu bende. Abi iyi misin? Hiç iyi değiller.
Oh shit, mother.
Bunlar ölmüş. <laughs> Bak ne yazıyor yanda. Condition dead. Zaman remains permanently.
Oh shit, mother.
Dead. Remains permanently. Ölüme fayda yok demişler yani. Ah.